Herkese merhaba. Bu videomuzda squat bacakları kalınlaştırır mı? Bunu konuşacağız çünkü çok fazla soru alıyorum. Hocam squat önermişsin ama bacaklarım kalınlaşmasından korkuyorum diye sorular var. Şimdi şöyle cevap verelim arkadaşlar. Squat bir hareket. Bacağınız çok kalın, bacağınız çok ince. Bunu bir sayı doğrusunun iki ucu gibi düşünün. Biri burada, biri burada. Bu kalın bacak, bu ince bacak. Squat yapmak dengeleyici bir harekettir. Kalın bacağı gelir ortaya dengeler, ince bacağı gelir daha kalın bir noktaya dengeler ve olması gereken aralığa getirir. Özellikle de vücut ağırlığıyla yapacağınız hareketler veya vücut ağırlığını ekleyeceğiniz işte dumbbell gibi, direnç bantları gibi biraz e, daha fazla dirençler yine burada dengeleyici olacaktır. Ama bir squat var ki bacakları kalınlaştırıyor. Doğru. Nedir o da? Şurada bir ekipman görüyorsunuz. İşte bir barım var. Biz buna Smith Machine diyoruz. İşte şurada e, bunu aldınız ya da serbest ağırlıkla şu barı aldınız diyelim. Kiloları taktınız. Mesela diyelim ki seksen kilosun, taktın oraya yüz kilo. Ya da işte vücut ağırlığından daha fazla bir kiloyu taktın. Maksimal yüklenme dediğimiz, tamam mı? Maksimal yani bir tekrar, iki tekrar, üç tekrar, dört tekrar zar zor çıkarabildin. Taktın kiloyu çıkartacak bir tane zar zor ittin diyelim. Vücut bunu bir tehdit olarak görüp bu tehdide karşı kasları kalınlaştırarak cevap veriyor. Ve squat'ta da dominant, baskın iten kas grupları bunlar olduğu için burada kalınlaşarak cevap verebilir. Ama bu ağır kilo girenler için gerekli bir durumdur. Ee, dolayısıyla vücut ağırlığınızda veya bir miktar ağırlık ekleyerek dumbbell olsun, direnç bandı olsun, bunlarla yapacağınız egzersizlerde bir kalınlaşma olmayacaktır. Aksine dengelenme olacaktır. Maksimal ağırlıklarsa kalınlaşmaya yol açacaktır. Bu aklınızda olsun. Bir de dergi kapaklarında böyle çok kalın bacaklı, damarlı veya işte böyle iri kaslı e, görüntüler görüyoruz. Ve diyoruz ki çok squat yaparsam acaba böyle mi olurum? Öyle olmak gerçekten çok zor bir iş arkadaşlar. Öyle birkaç squatla olsaydı herkes öyle olup herkes dergi kapağını çıkardı. Onların çok farklı antrenman düzeyleri, beslenme düzenleri, takviye düzeyleri veya işte bizim şu anda video konumuzu çok uzatacak farklı etkenler var. Dolayısıyla öyle bir kalınlaşma olmayacaktır. Zaten günlük hayat mekaniğimiz içerisinde şu hareketi bol bol yapıyoruz. Eski insanlar günde saatlerce tarlada böyle çalışıp yapıyorlardı e, ve hiç de bir şey olmuyordu. Dolayısıyla squat yapabilirsiniz. Squat e, alt gövdeyi güçlendiren, aynı şekilde üst gövdeyi de çalıştıran yine. Çünkü o arada dik durmaya çalışıyorsunuz, bazı çalışmalar yapıyorsunuz. Çok faydalı bir hareket. Dolaşıma da iyi geliyor. Bir de Bazen kişi squat yapıyor vücut ağırlığıyla, bacağı kalınlaşıyor. Ama bu kişileri de dönemsel olarak baktığımızda, bu benim gözlemim bu arada, onu paylaşıyorum sizlerle. Mesela bu kişilerin hormonal bozuklukları oluyor, organları hasta olabiliyor veya dolaşım bozuklukları olabiliyor. Yani kalp ve damar sisteminde bir atar damar var, bir toplar damar var. Kanı gönderiyor vücut ama kanı geri toplayan venlerde o toplar damar sisteminde bir sorun oluyor. Ve bacaklarda toplar damar rahatsızlıkları oluyor, ödemler oluyor vesaire, kalınlaşıyor. Tam da bu kişi rahatsızlığı yaşadığı dönemde squat'a başlamış olduğu halde diyor ki ya bacağım kalınlaşıyor. Aslında burada suçlu squat değil, kişinin sağlık durumu diyebiliriz. Bunun dışında işte çeşitli yan etkisi olan ağır ilaçlar kullanan kişiler oluyor. Bunların vücutta tabii ki de kalıntıları veya atık maddeleri oluyor. Bunu vücuttan atabilmek de son derece önemli. Bütün bunları, bu son kısımda saydığım konuları doktorunuzla istişare etmeniz gerekiyor. Yani size squat yazan bir eğitmene gelip ya benim bacağım niye kalınlaştı diye sormadan önce biraz vücudunuzun çalışma sistemini de, mekanizmasını da, genel sağlık durumunuzu da sorgulamanız gerekiyor arkadaşlar. Ki e, zaten e, hareket, çok hareketsiz bir çağda yaşıyoruz. Bu hareketsizlik neticesinde ben yaygın olarak dolaşım bozukluklarının çok arttığını görüyorum. Yani vücudun kanı iyi pompalayabilmesi ve toplayabilmesi için düzenli egzersiz alışkanlıklarımızın olması lazım. Yani hiçbir şey yapmayıp bir anda da squat'a başlanmaz. Önce bir temel atarsınız, biraz vücudu hazırlarsınız. Aktif ve zinde bir yaşam tarzınız olur ve buna bir de squat'ı eklersiniz. Bakın vücut nasıl dengeye giriyor. Özetle squat'ı vücut ağırlığınızda veya bir miktar ağırlıklar ekleyerek güvenli yapabilirsiniz. Squat'ı çok ağır maksimal kiloları işte yükleyerek girerseniz bacaklarınızı kalınlaştıracağı doğrudur. Ama dediğim gibi vücut ağırlığınıza veya işte dumbbell gibi veya direnç bandı gibi bazı ağırlıkları ekleyerek yaparsanız bir kalınlaşma olmayacaktır. Ee, dolayısıyla çok gerekli, çok faydalı ve çok etkili. Zayıflamada da çok etkili bir hareket. Sağlıkta da çok etkili bir hareket iyi bir dolaşım için. Çünkü vücudumuzdaki kasların yarısı yukarıdaysa yarısı da aşağıda ve genelde insanlarımız hep üst gövde çalışıyor. Alt gövdeyi çalıştıran çok etkili bir harekettir squat. Pek çok versiyonu vardır. İşte bildiğimiz klasik squatlar vardır, split squatlar vardır, sumo squatlar vardır. Bunlar ayrıca bir videomuzda ele almıştık. Onu da burada paylaşıyorum sizlerle. E, dolayısıyla squat yapmak iyidir, candır. Güvenli yapabilirsiniz. Korkmayın, öyle e, sizi korkutan bir e, görüntü ortaya çıkmayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.